Oğlum şu benim dizimi var onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacım. Zatı şahane. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretim. Çok öğretmenim. teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu edin. Artık sus artık ya. Ya vallahi bu. Bak... Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama dersleri çalışmıyor. Bu mu hocam? <laughs> Dünya baba bak. Dünya. Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dön ben o laf yoktan bir daha doyuyor. Hesabı buradan alır mısınız? Hayır, hayır. Ne kadar makarna bak. Ay ay Makarna ne kadar. Verdim ben. Bizde kalsan oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya. Murat bu biçim bu gece kalsın başka hiç kalmadı. Ne olur biçim. Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Düşede amına kutuduk anahtarı düş. Kızım müsait misin? Müsait Kalk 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 kalk. Ne bak, var ya? Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Yani. <laughs> Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak. Sağ ol sömür Bu Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz. Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Kolay ay, ay. gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereceğiz? Koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne! Anlamını bilmediğin şeyleri niye alıyorsun? Bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtümlüyüz atıyoruz yok mi çiziyoruz? Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? <laughs> Okudum, kabul ediyorum ya yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Abi bu mu değil abi? Aman. Abi bu mu? <laughs> oku, Belgeselde, hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Aman ha hadi yaşa, hadi göt. Sen kilo mu aldın lan? E davar da gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse. Dur, dur. Lanet olsun bu se? Adını nasıl çenetsin? Allah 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 dur. Allah Hadi. Allah Allah eve Baba dedi baba. Anne dedi. Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. <laughs> Ebelik o mu? Ulan Burak yalanı mı baksın? Yalancı. lan. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. <laughs> abi. Sen yokken dövüyor baba. Aa! kardeşim? Aa! Babamı abi? Bir daha yap. Aradın mı Türkçeyi? Hangisi Türkçü bunu bu? Ya. <laughs> ne yapacağız bu çocuklarla? 야, 와서, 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 서 와서, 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 와 La. ne oldu? Bir de sen sigara Hocam istiyorlar. hocam, hocam, hocam. Sigara iç okuldan kaç ama bu son yaptığınız Hocam vallahi. Ulan valla. pis olarak kim seçti? Biz yapmadık hocam Ben de seçtim Anlamıyorum, hocam Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Arkadaşlar üzmüyoruz abla <gülüyor> <gülüyor> Anne ben çok korktum Gel oğlum aramıza Oğlum yatağında yatağında <laughs> Kardeş ister misin? Evet Siktir bir <laughs> dudumayı ee, ben de ya? Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz marita yapmış. <laughs> Verin mi lan evin anahtarını hadi abi. <laughs> Hoş geldin yavrum. Aman <laughs> o gün STV'ye dönmüş. Kükretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işleyeceğim bunlar. Ha onu geçtim ben koyayım mı herkese? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda for fuarına... He hatırladım tamam. Ya ben ne oluyor be? <laughs> Anne gözüm yanıyor. Eş Kavga ile hiçbir yere varamaz. Çok yanlış. Kavga ettin. Bir de dayak yedin. <laughs> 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 Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paran <laughs> Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadın, yazdın, yaranamadın. Demek hiç. Geçer ne? Salak. Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Ay kandela, kandela, kandela. Birizle hep emanet. Topu gözü <laughs> çiktirtmem bunu. Kanka. Kanka. Abi, ne, ne Ne yapıyorsunuz lan? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Ama Berke hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. <laughs> Ölüyorum, <ama ne gülüyor> Yalnız renkler çok güzel <gülüyor> <gülüyor> Ya görmez kimse. Ya, ya bu güzel Tamam çok güzel. Tamam. hiç çıkan evi oluyor. çık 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 çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka Tamam. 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 var. Tamam. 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 Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaç yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut? E -h -h Anladım. Peki kriterleriniz neler Musret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz. Bana karakter soruyor. Bana karaker mi? Nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. <laughs> Mejat, sus artık! Üçünü sorarsın. Arkadaşlar bize ses <laughs> dinlemek isteyen olabilir. Pis! Pis! Anasını sektiniz! Ben de gidiyorum! Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek Evet, başla. Anam! Ana! Ana! Bu son dönemin en, en çok tutulan parfüm Aykut Bey. Abi bir <laughs> de Lacoste var. Lacoste 5 lira. Valla çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? <laughs> He. Hocam Aykut uçuyor. <laughs> salak salak konuşma var. <laughs> Darkness Raven at yahoo.com Crazy boy alt dire Aykut feed ceza Bir karamel makyatı alabilir miyim?

Ya niye hep onu alıyoruz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değiliz ya. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var ya. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz serum var mı ya? Ne lan, bu ne? Ne lan Oğlum çok içtin kalkılma diye. Ne zorluksana neden içiyorum? Neden? Tamam neden? Ne neden? Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı hal. Ne bakıyorsun oğlum Aykut. Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor? Beni seçerseniz sanoz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yanoya vermesin. Sekiz, dört, üç oldu. Oğlum sen. Evet çocuklar çiçek oluyoruz. Beyler sessiz. Bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz Hüseyin? Oh, oh. Aa, çöreği! Aa! Aa, çöreği! Aa! bırak! Sık! Umarım çöreğimin hızı... Dört, dört, dört! Yürütücüm, Bırakmayacağım! Beni bırak, sen devam et! Ne kadar yiyip düşüyorum lan! Oğlum çekil lan, bak okuyayım lan! Lan çekil lan, lan! Lan oğlum çekil sen. Aykut Bey? Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. <laughs> Tam telefonu unuttuk. <olduk>. Yıkar <laughs> amca. Allah Allah. Abi oğuz kovulmasın. Al şunu ya. Ne oğuz kovulmasın. şunu ya. Biraz imtihan edelim. Neredeyim ya? Burada da yok. Ben ne neden takmıyorum? Salak. Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işi muhallete çorbağı da verim kızım. Sometimes, Niye kardeşlik varken Şap vuruşum vur. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Bu bakış gördün mü? Hı? Tamam baba kapattım. Lan bastı, tamam kapatıyor. Ne oyun gitti? Niye çıkıyorsun Nikola Tesla. Kusül nasıl alınır? Kudurdum. Nokta Bu kadar. İçerik de bayağı farklıymış. <laughs> ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karın memesi valla. I see that people. Ama ben kız geri bakayım. Abi gücüye kız bakayım valla be ya. Hadi lan çabuk ol. <laughs> lan bir <ne> yapıyorsun lan? <laughs> Sahibi geliyor. I came in like a rainbow. <laughs> Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında. Jack 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elime. Al bu ne hediye al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne buluyorum ben lan? Ne buluyorum? Lan. <laughs> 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 Bravo. Ayağına nazar değmesin. Ne zaman Ne zaman öyle bağırıyorum? İlerse Hayırsız. Hadi görüşürüz. Anne. Anne, hayır, hayır. Her küre en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Dur Kerim Merkür mü? Selam anne, odamdayım. Çıkıyor. <laughs> <Ne oluyor? gülüyor> <Tabii abi>. <gülüyor> <gülüyor> ben çıkıyorum Bu ne hadi. ya? bırakmış kodumun karısı ya Ayşe çay koy izle sabahtan beri atıver Ulan ayva çiçek açmış be Yaz mı, gelece mı gelecek? Bir susun be gönülü bu sevda unutmaz mı geçe Bakın ben zaten niye doğurdun gerizek Aptal salak kadın Lan bok mu yedim ben? Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm. Biz koyu kaynaması gibi. <laughs> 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 Vayını bırakıp çöyümü yerlesin. Sevmediğim kara göz. Ha, bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizi Ne var hediyeler istiyorum ben. İyi Maşallah, maşallah. Erkekler. Kadınlar. Kızım beni takip etme! Be. Nerede? Hadi nereye? Yes, okay. alright. Bana bunu açık <laughs> Kardeşim adam meal diyor. Meal bak burada 24. ayet. Rüya gibi düğünümüz olacak aşkım. Evet. <laughs> Damadın dövüşünden bir çeyrek aldık. Kanal dedi mi akşamlar? Akşamınız hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini gel Evuzu billahi bine şeytan acın Bismillahirrahmanirrahim <laughs> Bu ne vudu bir abi We climbed a mountain Selamünaleyküm aleyküm teyze Ooo gözlere de kala moşiyonz zebo where güzel ahmacı abi mi biçık kıymala kız bu kız, kız bizi de durduramıyor biz a bakam şu okunmuş pirinci okumuş suyu da iç İçerisi soğuktur okumuş sobayı da al da ne bakıyorsunuz be köpekler <laughs> hoş geldin hoş geldin kediler siktirin salağa evet İngilizceniz nasıl Hello children, <Sessizlik> how are you today? Let's begin now. Bisik bilmiyor. <Sessizlik> Bu araklar sabah namazına inşallah. Tamam mı bari. First, let me take a selfie. <laughs> Amını sikerim kapatır. Oğlum niye birinci olmadın diyeyim? Baba başka çocuklar da var okulda diye. <laughs> Şikayetim var. Cümle yasaktan. <laughs> Dillerimi hakim ben. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Kim geliyor tahtaya? Aykut. Anın amı. Kameramıza saldırdı. Koca eniştemi sikmedi mi? Aa, bizim olan Ege Sosyoloji kazandı. Yurt arıyoruz. İki kişilik yurt odası. Çok güzel. İsminiz neydi? Adım Harun. Tebrikler Harun Bey. O zaman lütfen buyurun. Hem yurdu gezdireyim. Böylelikle odaları da göstermiş olun. Ana adam sana bey dedi lan. Hadi gel bakalım. Evet. İki kişilik odalarımızdan bir tanesi. Odalarınız ee, odalarımız alttan ısıtmalı, üstten soğutmalı, yandan ılıştırmalı. Oy! Ana! Bana, bana, Yataklarımız NASA'nın astronotları için ürettiği yataklar. O da arkadaşım daha ver. Hoş geldiniz. Yani, müdür Bey akşam 7-8'e kadar sıcak su falan var. Sıcak mı? su mu? <laughs> müdür Bey beni istemişsiniz. Paceri Hanım zemin kattaki 7-24 hizmet veren SPA merkezimizin başması Yola! Çok ilginç bir şey göstereceğim. Wi-Fi'ye bağlandık. Bir değişiklik fark ettiniz mi? Yok bir şey ne oluyor? Yok. İnternet o kadar hızlı ki donumu bile indirmiş. Gözünüz arkada kalmasın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Dikkatli gidin baba. Arayın gidince. Bak